Merhaba arkadaşlar, ben Emir. Bugün yanımda Deniz var, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar bugün dostluk maçının ikinci bölümü çekecek. Hakkı'dan intikam aldığım video on yedi like gelmiş. on like çekecektim ama unutmuşum o videoyu. Bugün hesaplaşmadayız. O aklına çıktı, ben ne yapayım? Hesaplaşmadayız. beş maç yapacağız. Birinci olan on, ikinci olan dokuz diye gidiyor. Üçüncü olan sekiz. En fazla puan elli, en düşük de beş. Deniz yenileceğini biliyorsun değil mi?
Evet arkadaşlar, az önce e, maçı kazandım durduk yere.
Orada bir şey Brock gördüm. Uf. Bırak lan o pezevenk benim hakkım.
<laughs> Çalarım. Aa sekiz bit ölüyorum.
Arkadaşlar yorumla kanala kanala abone olmayı unutmayın ve e, yorumlara şey yazın diyecektim. Hangi modda çekebiliriz?
Şey,
Oğlum. Bir de kanala abone olmayı unutmayın. Deniz bu videoya kaç like gelsin? on beş değil mi?
evet. on beşte.
On, arkadaş on beş like'da ikinci bölüm gelecek. Bu videoya yirmi like istemiyorum. Nedenini ben de bilmiyorum. Yani yirmiyi biraz zor görüyorum.
Aa Emzi öleceğim. Ölüyorum. Öldüm.
Ve ağla. <laughs> Ben bari ikinci hesaplaş.
Emzi şimdi seni öldürsün arkadaş.
Hayır ben nasıl kaçacağım sence?
Emzi seni öldürecek bak şimdi.
Onda yürek var mı lan?
Oy, Emzini öldürdü. Emzi yargı dağıtıyor.
Hayırdır oğlum. Aa Crow.
Crow seni öldürüyor bak şimdi.
<laughs> Crow ne yapıyorsun? Crow hayır. Hayır Crow. Bunu katlanamam. Sen dördüncü mü? Kaçıncı oldun sen?
Dört.
Yalan söyleme bak.
Bak. Nereden bakıyorsun?
<laughs> Bakılmıyor. Hadi seni dördüncü sayı. Dördüncü oldu gerçekten de. Sen beşinci oldun değil mi lan? sekiz bit kaldı.
Dört dört.
Ben kal Crow kalmıştı. iki. Se- bak sekiz bit Crow, Ems, ben dört kişiydi. Sen beşinci oldun lan, yalancı.
Ben dördüncü oldum. Al.
Salak beşinci oldun. Kur bak. Sen beşinci oldun.
Yemin ederim dördüncü oldum.
sekiz bit dördüncü oldu. Ems üçüncü oldu. Crow ikinci oldu. Ben birinci oldum.
Ben dördüncü oldum ben.
Ya yalan söyleme.
İyi tam beşinci oldu, hakkım yine burada.
He. E, girersin videoda bakarsın son kaça kalmış.
Zaten yeneceğim yani.
Arkadaşlar hakkım yeniyor burada, hakkım.
Hakkın demişken arkadaşlar Hakkı da ameliyat oldu, yatıyor. Hastanede, yani kötü bir şey yok da. Çabuk iyileşecek ve yanımıza video çekmeye devam edecek. Allah. Kanka o maçta öldüm ben. Deniz on beş like gelir mi?
Gelir tabii.
İnanıyor musun?
İnanmıyorum ama.
<laughs> Ben inanıyorum kanka.
Gelir.
Ben onlara inanıyorum. Uf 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 ölüyorum ölüyorum.
Hem seni öldürecek.
Kanka o, o da kim, o da kimle oynadığını bilmiyor.
Ben seni görüyorum kanka.
<laughs> Kanka yüz otuz, yüz otuz dört canla kurtuluyor ama biri. Hop selamun aleyküm. Öldüm. Altıncı oldum. Crow salak öldü biliyor musun? Harbi. Ya bu pusmuş ama arkadaşım, bu sayılmaz ya. Ama bu pusmuş.
Hadi hesaplaşmaya kalayım, bana yeter. Selamun aleyküm.
Beni geçemiyor. Şey yemiş yani, pusmak yokmuş kanka.
Allah tik var burada.
Yasakmış.
Gel lan buraya tik. Tik seni öldürdüm tik. Tik. Ve birinci. Birinci.
Sıralama değişti, bu ne ya? <laughs> Aynı puandayız.
Kaçıncısın sen biliyor musun?
Ben altıncıyım.
Ee, iki, dört, beş, altıncısın sen.
Yo, bir puanla Deniz önde galiba. Bilmiyorum şu an. Bakacağım en son.
Kanka ben öndeyim çünkü neden biliyor musun?
Biliyorum.
Ben beşinci oldum. İşte senin deyimin hadi. Ee, sen de birinci olmuştun.
Ya ya orada ya orada zaten bir, valla ben ben ne alacağım biliyor musun?
Şimdi sen altıncı oldun.
Ben ne alabilirim, dur bakayım.
Maç dördüncü olmuştum da neyse.
He ben he o adam sonra dörde kalmıştık, sen ölmüştün orada. Oo ben bununla oynarım bu. Demiş yere bandını almayacağım, bunu alacağım. Üçüncü maça geçtik arkadaşlar.
Evet.
Şu an puanlar birbirine çok yakın. İkimiz de birinci olabiliriz. Arkadaşlar kanala abone olup bildirim çanlarını da açmayı unutmayın. Video attığım an haberdar olursunuz. Biliyorlar da ben yine söyledim. <laughs> Yani bunu ben de biliyorum.
Aa, öldüm.
He, yalan.
Öldüm. Onuncu oldum.
Oha oha oha. Acıyım bana. Uf. Onlar orada. Sen kaçıncı oldun?
Onuncu.
Ya yalan söyleme.
Şaka şaka lan. Şaka. <laughs>
<laughs> Yalan söyleme. Görmedim çünkü senin ölenlerde.
Ben hiç onuncu olurum.
Hiç onuncu olur musun?
Biraz daha bekle.
Evet. Ne yapıyorsun şu an?
Tam on bin canım var kanka.
Benim beş bin sekiz yüz kırk. Burada mısın lan? Yoksa burada mısın? Bak seni alırım ben her türlü, biliyor musun?
Alırsın alırsın.
Ölmem. Sen burasın kesinlikle.
Ha, ölmezsin ölmezsin. Ben yine pusuculuk yapıyorum. Dört yüküm var. Güzel.
Benim beş.
Emir birini öldürdü. Şeli almış he.
Sen neredesin acaba?
Ben seni gördüm Emir.
Bak burada bir yerde pusuyor da nerede bilmiyorum şu anda.
Biraz yaklaşıyor sana.
Yo.
Ama o sen değil misin ha? Öldü biri az önce.
Ben öldürdüm onu.
Taretmiş lan.
<laughs> Sen <laughs>
Hayır.
Hadi G G. <laughs> Fark ettim burada oldun. Neden biliyor musun?
Niye ulti attın sen?
Çünkü Taret öldü dedin ya. Ve Deniz üçüncü oldu.
Niye ulti atıyorsun? Ben ikinci oldum.
Deniz sekiz puan aldı. Ben on puan aldım. Ve dördüncü maça geçiyoruz. Oğlum bak. Ben dedim sana bu el. Direkt hazır veriyorum ben. Hakkı'dan intikam almıştım.
Senin deneyeceğim göreceğim.
İlk turnu arkadaşlar turnuva videosu yani Deniz'in bekliyor şu an, biraz taşı olsun. <laughs> yirmi bir taşı var. Benim öbür yani ikinci hesabımda elli beş taşım var. Burada otuz üç, yani ikisinde de video çekebiliyorum. Şu an fark etmez. Sen öldün bir kere.
Ben mi?
Hayır sana demem, bir dedim. <laughs> Orada bir gördüm seni.
Seni gördüm. Ben seni gördüm.
Ben seni çalıya, çalıya girmiş orada.
Şey yapmış.
Bu benim olacak. Kanka bu el birinciyim.
Ben oradan kaçar. Spike'ı gördüm ben az önce.
Ben var ya o ortayı aldım kanka.
Ha?
<laughs> Ben seni öldürmeye geliyorum.
Göremezsin ki beni. Kaçtım ben oradan çoktan.
Değil misin lan burada? Kaçmış. on yüküm var, on yük.
Maşallah.
<laughs> Nerede bu?
Hesaplaşmaya kalmak istiyorum.
Seni arıyor sadece.
Ben pusucuyum.
Burada olamazsın çünkü ben demin buraya gelmiştim.
Belki oradayımdır.
Şurada mısın lan?
Sen gittin diye oraya kaçtım.
Aa bak burada burada. Ben bunu geçen oyun buradaydı. O burada da değil. Nerede lan bu? <laughs> Şurada mısın yoksa? <laughs> Oyunda herkesi bıraktım, seni arıyorum.
Ben oraya saklandım ki.
Beni asla bulamaz. Aa Jackie. Jackie hayır Jackie. Oo kazattım Jackie'yi. Oo.
Adam o kadar sevindi. Üçüncü oldu yine adam ya.
Kazattım Jackie'yi. Adam bin beş yüz canlı mı ne beni öldürdü.
Adam yine. Kanka bu sefer ben Shelly bak, ben Shelly alıyorum, yargı dağıtıyorum. Var ya öbür oyunda diyecek aynı karakteri almak yok bir daha.
Of amına koyayım.
<laughs> Çünkü karakterlerle.
Primo. Ben Primo'yum, gel buraya. Seni öldüreceğim tik.
Aldım. Sen neredesin? Son maç arkadaşlar bu da.
Kaçtım ben.
Yani bu eğer ben hesaplaşmaya kalırsam büyük ihtimalle kazanıyorum.
Rosa var yanımda, bot al. Ben burada yine basacağım. Seni gördüm Emir.
Ben yine ortaya alıyorum. Ama bir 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 yer bırakmıyor orayı. Şerefsiz ya.
Gördün mü beni?
Hayır. Aa, dördüncü oldu.
Ben seni öldüreceğim. Öldü.
Ama büyük ihtimalle win aldım ben. Birinci oldum. Bakacağım şimdi, hesaplayacağım.
Bak ben neredeyim?
Göremiyorum ki seni. Şu an Bibi'yi izliyorum. Kanka sen ikinci olacaksın gibi hissediyorum. Bibi onluk.
Maşallah.
<laughs> Oğlum var ya ben bu Bibi geldi bana oradan bir koydu. Zaten ben kaçtım, kaçamadım yani. Adam beni iyi öldürdü yani. İyi oynuyor. Botlar bu kadar iyi mi oynuyordu ya? Bot, aa orada bir tane. Oğlum ne yapıyor bu, bu ya? Oğlum bu botlar iyi oynuyor değil mi? Bot salaklaştı.
Aa bot dördü.
<laughs> Sen üçlüksün geliyorsun oradan.
Selamun aleyküm. <laughs>
Oo, öldürdü kanka hesaplaşma. Haydi git öl ya. Uğraştırma adamı çok.
Allah kaç.
<laughs> Adam sana bir koydu.
Oy oy. <laughs>
<laughs> Adam bir koydu ya, yarı canına gitti zaten.
Oğlum.
<laughs> Pazara gitti.
Allah be nasıl atladım ya.
Deniz ne yapıyorsun?
Ya buraya.
Manyak mısın? İkinci oldu. Ya
dört yüz elli beş can.
sen nasıl bir şeysin ya? Dur lan.
İkinci oldum. Hadi son maç.
Yo oynandı son maç.
Oo, daha dört maç oynamadık mı?
Beşinciyi oynadık. Şimdi hesaplıyorum.
Savaş günlüğünden bakacağım şimdi. bir, iki, üç, dört. dört maç yazıyor.
Hayır oğlum beşinci maç.
bir, iki, üç, dört maç yazıyor valla.
Bak dördüncü oldum, birinci oldum, birinci oldum, altıncı oldum, birinci oldum.
Savaş günlüğü.
bir, iki, üç, dört, beş, yedi, on beş, on.
iki, üç, üç, bir, beş. Ha ben beş, bir, üç, üç, iki yazayım.
Ben kırk iki puan aldım. Deniz'i hesaplıyorum. altısı var, bir onu var, bir dokuzu, bir dokuzu.
beş, bir, üç, üç, iki.
Bir dakika hesap. altı
Matematik yetmedi.
artı on. İkinci maç sen on. Dur lan. <laughs> Şey başka bir şeye girdim.
Söylüyorum kanka sana. Bir beşinci oldum. Bir birinci oldum.
Biliyorum.
Üçüncü oldum. Bir daha üçüncü oldum. Bir de ikinci oldum.
Ha ben seni ikinci yazmışım iki defa. Ben de diyorum nerede yanlış yaptım. Sen şey oldun değil mi? Aa, bir e, arkadaşlar şu an karıştı biraz, ben, ben videoyu durdurayım bir dakika. Ve arkadaşlar hesapladım. Deniz Boy birinci olmuş. Onun, sen ben daha çok şey kaldım. Ama o ikinci maçtan sonra kaybettim. Arkadaşlar bu videoyu on beş like atınca üçüncü bölüm gelecek.
Kim kazandı?
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.